Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve li yumahhisallahu ellezine amenu ve yemhakal kafirin. Sure Ali-İmran ayet yüz kırk bir. Surenin bu bölüm ayetlerinde Rabbimiz Teala Uhud Savaşı'nı gündeme getirir. Uhud Savaşı'nda Müslümanlar yetmiş şehit vermişlerdir. Bunun nedenini anlatmıştı yüz kırkıncı ayette bir kısmını ve yüz kırk birinci ayette de Allah bu savaşta size yenilgiyi tattırdı ama iman edenleri temizlemekti hedefi ve kafirleri de helak etmekti. Allah Müslümanları deniyor. Allah Müslümanlara bazen galibiyet veriyor, bazen yenilgi veriyor. Galibiyet verdiği zaman Rabbine hamd eden, şükreden, yenilgiyi tattığı zaman da işlediği hatadan dolayı yenilgisini kendine nispet ederek Rabbine tevbe ve istiğfar eden Müslümanlar daha da arınırlar, daha da temizlenirler. Ama kafirler ise her zaman Müslümanlar karşısında yenik düşseler de, bazı kereler galip gelseler de yine helak olacaklar ve cehenneme gidecekler onlardır. Sure Ali-İmran ayet yüz kırk iki. Em hasibtum en tedhulul cenne. Müslümanlara bir uyarı var. Cennete gireceğinizi mi zannettiniz? Velemma ya'lemillahu lezine cahedu minkum ve ya'lemes sabirin. Sizden cihad edenleri, sizden Allah yolunda gayret eden ve savaşanları ve dininde, imanında sabredenleri Allah açığa çıkarmadan deneyip, ha işte bu kullarım cihad ediyor ve bu kullarım sabrediyor, Müslümanca kalma savaşı veriyorlar görmeden siz cennete gireceğinizi mi zannedersiniz? Allahu Teala cennet ve cehennemi var etmiş ve denemelerden, imtihanlardan sonra insanlar cennet ve cehenneme gidecekler. Bu denemeler süreklidir. İnsanın ölümüne kadar denemeler, imtihanlar devam ediyor. İşte bu imtihanlardan birisi de savaştır. Acaba bu savaşta, Uhud'da ve diğerlerinde Müslümanlar yine Allah rızasını düşünüyorlar mı? Yine Allah'a kulluğa devam ediyorlar mı? Allah'a güveniyorlar mı? Allahu Teala bunu görmek istiyor ya da biliyor da pratikte de göstermek istiyor.
Sure Ali-i İmran ayet yüz kırk üç. Ve lekad kuntum temennevnel mevte min kabli en telkav. Karşılaşmadan önce ölümü arzu ediyordunuz. Ah bir savaş olsa diyordunuz. Bizden öncekiler işte Bedir'de savaştılar. Biz de bir savaşsak diyordunuz. Fakat ra'aytumuhu ve entum tenzurun. Ama onu görünce baktınız kaldınız. Bu da neyin nesi dediniz. İşte savaş ve sa- savaşın doğal sonucu da şehadet, ölüm, zafer ya da yenilgi. Hiçbir savaş mutlak kazanılacak değil. Hiçbir savaş mutlak yenilgi tadılacak da değil. Savaşları idare eden büyük irade Allah'tır. Bazen galibiyet verir, bazen yenilgi verir. Ve tilkele eyyâmü nüdâviluhâ beynen nas demişti yüz kırkıncı ayette. E, bu günler bizim elimizde. Kimilerine galibiyet, kimilerine yenilgi, bazen yenilgi, bazen galibiyet veririz. Bu böyle devam eder gider. E, güç kuvvet verir kimilerine, sonra onu alır. E, büyük imparatorluklar, devletler kurmaya izin verir. Sonra onları yok eder. Bu Allah'ın bir yasası. Sure Ali-i İmran ayet yüz kırk dört. Müslümanların Uhud Savaşı'nda en büyük sıkıntısı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ölüm haberiyle sarsılmalarıdır. Öyle bir sarsıldılar ki Mus'ab bin Umeyr'i şehit eden Mekkeli, ki Mus'ab bin Umeyr Muhammed Aleyhisselam'a benzeyen bir sahabiydi. Muhammed'i öldürdüm diye bir nara attı, çığlık attı, bağırdı yani. Müslümanlar bu sözü duyunca perişan oldular. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öldükten sonra dünya bizim neyimize dediler. Hatta çoğu Medine'ye doğru geri de döndüler. Ve bozgunun belki en önemli sebeplerinden birisi de Muhammed Aleyhisselam'ın öldü haberiydi. Allah'ın lütfu Muhammed Aleyhisselam o savaşta ölmedi. Rabbim korudu onu. Ama değerlendirmesini yaptı işte bu ayetlerle. Sure Ali-i İmran ayet yüz kırk dört. Ve ma Muhammedun illa rasul. Muhammed Allah'ın elçilerinden bir elçidir. Kad halet min kablihi rusul. Ondan önce de elçiler geldi geçti. Sadece elçi Rasul Muhammedül Emin değil, sallallahu aleyhi ve sellem elçilerin sonuncusudur. Efein mate ev kutilen kalebtum ala akabikum. O ölür ya da öldürülürse ökçeleriniz üzerinden gerisin geriye İslam'dan dönüp küfre, şirke mi tekrar batmak istersiniz? Ve men yenkalib ala akibey, kim ökçeleri üzerinden geri döner, İslam'ı terk eder, eski şirkine, küfrüne yönelirse felen yadur Allah'a şey'a, Allah'a asla zarar veremez. Ve seyzillahu şakirin, Allah şükredenleri cezalandıracak. Allah şükredenlere bol bol karşılık verecek, nimetler verecek hem dünyada hem de ahirette ve cennette.
Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ölüm haberini böylece Müslümanlara anlatırken Rabbimiz Teala peygamberlerin ölümüyle ya da Müslümanların liderlerinin, imamlarının ölümüyle İslam bitmiyor. İslam'ın sahibi Allah'tır. Dinin sahibi Allah'tır. Ve bu var olan dünyanın var edicisi, sonra yok edicisi, sonra tekrar dirilticisi de Allah'tır. O zaman hiçbir olay Müslümanı Allah'a kulluktan uzaklaştırmamalı. Müslüman her zaman hangi şartlarda olursa olsun Müslüman kalmaya çalışmalıdır. Sure Ali İmran ayet yüz kırk beş. Peki ölüm ne? Onun yasası ne? Ve mâ kâne li nefsin en temûte illâ biiznillah kitaben müeccele. Hiçbir nefsin Allah'ın izni olmadan ve Allah'ın o nefis için yazdığı yazgı da ecel de gelmeden ölmesi mümkün değil. Nasıl ki hiçbir nefsin, hiçbir insanın yeryüzüne gelmesi Allah'ın izniyle olmadan mümkün olmadığı gibi, yani yaratan takdir ederse ancak bir insan var olur, bir insan yaratılır. Nasıl ki varoluşta hiçbir kimsenin etkisi yoktur ve var eden Allah'sa, ölümde de insanların ölümünde de yetki tamamen Allah'a aittir. Allah'ın takdiri olmadan, Allah'ın yazdığı yazgı gelmeden, kader, kader zamanı ifade ettiği şekliyle gelmeden mümkün değil ki bir nefis, bir insan ölsün. O zaman doğum ve hayat ve ölüm eğer elimizde değilse, bu tamamen Rabbimize ait bir iradeye bağlı ise, bize düşen ne? Ve men yurid sevâbed dünya nu'tihi minha. Rabbim buyurur ki kim dünya sevabı isterse, dünya, mal, mülk, saltanat, biz ona onu veririz. Ve men yurid sevâbel ahireh nu'tihi minha. Kim de ahiret sevabı isterse ona da onu veririz. Bir dünya hayatı, yaratan o, var eden, yaşatan o, öldüren o. İkisinin arasında seçim hakkını bize vermiş. Dünya ve ahiret. Kim neyi isterse onu ona veriyor. Buyurun diyor. Dileyen dünya istesin ben ona veririm. Dileyen ahiret istesin ben ahireti de ona veririm diyor Rabbimiz Teala. O zaman ve senezzi şakirin, şükredenlere biz karşılığını vereceğiz derken Rabbimiz bizim ahireti hedeflememizi istiyor. Yani hedefimiz ahiret, yani cennet. Cehennemden kurtulup cennete gitmek. Ya değilse hedef dünya olursa dünyaya ulaşmak Allah'ın istediği kadar mümkün ama dünya çabuk biter ve fanidir, ölümlüdür dünya. Sure Ali İmran ayet yüz kırk altı ve keyyin min nebiyyin katele ma'hu ribbiyune ketir. Daha önce nice peygamberler geldi geçti ve o peygamberlerle, nebilerle Allah adına yaşayan Müslümanlar savaştı birlikte. Rabbaniler, Ribbiyunlar, hayatlarını Allah için yaşamak isteyen o Müslümanlar peygamberlerin yanında peygamberlerle birlikte peygamberlere destek olmak üzere savaştılar.
Bu savaşlarda فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah yolunda kendilerine isabet eden musibetlerde, yenilgilerde, galibiyetlerde, yok oluşta, şehadette, ganimette her neyse gevşemediler. Yani Allah yolundan vazgeçmediler. Ve ma da'ufu ve mestekanu. Yılmadılar, zaafa da düşmediler, ezilmediler. Onurlu, şerefli durumlarını her zaman korudular. Vallahu yuhibbus sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. O önceki peygamberleri ve önceki peygamberlerle birlikte savaşan Müslümanları Rabbimiz gündeme getirir ki o gün Uhud yenilgisini yaşayan Müslümanlar tekrar morallerini bulsunlar. Yani bu bir yenilgi artık sizin hayatınızın bitişi demek değildir. İslam'ın bitişi de demek değildir. Ve kıyamete kadar bütün Müslümanlar galibiyette ya da yenilgide, özgürlükte ya da kölelikte, yoksullukta ya da zenginlikte, zaafta ya da kuvvetli olmada ne olursa olsun herhalde Müslüman kalmak gibi bir hedefleri olsun istiyor Rabbimiz Teala bütün Müslümanlardan. Vallahu yuhibbu sabirin. Müslüman kalmaya direnen, sabır, Müslüman kalmaya direnmek demektir. Her halde ne olursa olsun zafer, yenilgi, galibiyet, mağlubiyet, üstünlük ya da aş, böyle aşağılanma, zenginlik, fakirlik, güç ve kuvvet sahibi olmak, zaaf içinde olmak, özgür olmak ya da köle olmak gibi nerede olursa olsun bir Müslüman Müslüman kalmaya direnirse, sabrederse Allah onları Allah onları sever. Sure Ali-i İmran ayet yüz kırk yedi. Ve mâ kâne kavlehum illâ en kâlu. O Müslümanların, o önceki peygamberlerle birlikte Allah yolunda savaşan Müslümanların sözleri şöyleydi. En kâlu. Rabbena gfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Ya Rabbi, ey Rabbimiz bizim günahlarımızı bağışla. Bilerek, bilmeyerek, hatayla, unutarak yaptığımız günahları bağışla ya Rabbi. Ve işimizdeki aşırılıkları da biz bağışla ya Rabbi. Biz senin istediğin şekilde mutedil, dosdoğru yoldan sana kul olmalıyız. Ama bazen işte yanlışlar yapıyoruz, aşırılıklar yapıyoruz. Daha iyi olacağız diye ya da işte sana güvendiğimizden dolayı yanılgılarımız oluyor ya Rabbi. Bizim o yanılgılarımızı, o aşırılıklarımızı da affet ya Rabbi. Ve ayaklarımızı sağlamlaştır. Ayaklarımız sağlam bassın. Yani senin yolunda savaşırken, senin yolunda Müslümanca yaşarken gerisin geriye dönmeyelim ya Rabbi. Ey Rabbimiz, kafirler toplumuna karşı bize yardım et. Böyle dua ediyorlar o Müslümanlar. Böyle dua edin diyor Rabbimiz Muhammed Aleyhisselam ve Müslümanlara ve tüm Müslümanlara kıyamete kadar. Buna karşılık